İyi günler arkadaşlar. Bugün alıç videosu çekeceğim size. Çok kolay bir sirke tarifim var. Geçen yılda yapmıştım. Beni önceden takip edenler iyi bilir. Burada alıç sirkesinin malzemeleri var. Bal, dört adet nohut ve mayalanmasını hızlandırmak için önceden yapmış olduğum sirke. Arkadaşlar bu meyveleri elimizle böyle eziyoruz. Zaten elimize aldığımız gibi hemen eziliyor. Gördüğünüz gibi öyle çekici falan gerek yok. Bakın. Bu şekilde ezip ezip içerisine atıyoruz. Biraz uğraştırıcı ama böyle olması gerekiyor. Bakın böyle ezip ezip atıyoruz. Tüm de koyabilirsiniz ama bu sirkenizin mayalanmasını yavaşlatacaktır. Ezip koymanızı tavsiye ederim. Bakın yumuşak zaten, taze meyve olduğu için, kurumadığı için çok kolay yapılıyor. Ben size şöyle anlatayım. Bu kavanozun yarısına kadar bu meyveden koyacağım. Üzerine bu sirkeyi dökeceğim. Yarısını dökeceğim büyük bir ihtimal. Ve dört adet nohutu koyduktan sonra üzerini suyla dolduracağım. Bir tatlı kaşığı da balı koyduktan sonra beklemeye alacağım sirkemi. Bal her durumda konulmaz. Bu meyve çok tatlı olmadığı için koyuyorum ben. Her sirkeye bal konulmaz. Tekrar ayrıntılı şekilde aşağıda anlatacağım. İyi günler dilerim.